Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, ilk önce kanalımıza girmek için e, YouTube'dan Baran Deniz kısaltılmamış olacak, altmış dokuz elli üç de kısaltılmamış olacak arkadaşlar. İlk önce işte bunları öğreteceğiz, söyleyeceğiz. Abone ve like istediğiniz gibi atabilirsiniz ama yorum çok yakın yapın arkadaşlar. Zil işaretini de tıklayın. Neden? Çünkü bize gelsinler böyle abone olun diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İşte gör, işte gördüğünüz gibi şu evin arkadaşlar biraz tehlikeli ama bir şey olmaz. Gökalp gel. Hayır gel, eve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz. Şöyle gösterdiğimiz arkadaşlar. İşte gördük. Buraya ayaklarınızı çıkartabilirsiniz. Gel Gökalp. Evet arkadaşlar bakın. Yani burası şu an yeni oldu. Merdivenler yeni.
Burası.
Bakın bir de şu merdiven oldu arkadaşlar. Şu merdiven. Merdiven oldu.
Bu manzara.
Şimdi arkadaşlar buraya çıkıyoruz.
Şimdi arkadaşlar buraya çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gökalp'e biraz yardım ediyoruz. Ama bir şey olmaz. Anam. Evet biz çıktık.
Biz çıktık biz. Anne!
Evet. Şu an Gökalp sakın orada durma. Çok tehlikeli arkadaşlar bura.
Şunu, şunu asayım.
Evet manzaramız.
İşte. Anne!
Şimdi büyük babama tıklatıyoruz.
Babaanne bizde çıktı.
Evet babam burada. Büyük babam burada. Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi geleceğiz. Evet arkadaşlar. Evet şimdi geleceğiz. Şimdi buradan şu an zorlanıyoruz. Neyden? Sena diye bir halam var. Hala diyeyim, teyze mi diyeyim anlamıyorum. Şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi iniyoruz arkadaşlar aşağı. Şimdi iniyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli çünkü. Gökalp'le beraber iniyoruz. İndik arkadaşlar buradan. Aslında bunlar çok yapılmadı. İşte ama biz yapıyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın. İşte. İşte. Zorlandığınız gibi tabii ki buralar şu an sert, gördüğünüz gibi buralar. Şimdi arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bakın.
Şurada saman var. İnek samanı. Tabii ki burası tarla olduğu için bu samanlar ineklere gönderiliyor. İnekler de samanları yiyor tabii.
Babaanne suyumu getirince.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, kanalımıza izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarla görüşürüz.